Herkese merhaba, ben Eylül Aşkın. Bugün Başakşehir Kuzey Garden'da bulunuyoruz. yirminci Altın Başarı Ödül Töreni'ndeyiz. Ee, ve yanımda hem gecenin organizatörlüğünü üstlenen sevgili meslektaşım, aynı zamanda Spiker Dünyası kurucusu Cengizhan Kaya var. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz diyorum sizin ev sahipliğinizde.
Hoş bulduk, çok teşekkürler.
Ee, yirminci Altın Başarı Ödülleri, e, Altın Başarı e, yirmi yıldır e, düzenleniyor. E, İlk olarak aslında temelde e, haber spikerliği ve sunuculukla ilgili e, mesleğini etik değerlere uygun gerçekleştiren, e, gazetecilik kurallarına uygun hareket eden, işini layıkıyla yapan isimlere yönelik başlamıştık. Daha sonradan bunu hayatın farklı alanlarına genişlettik. E, kültür sanat başta olmak üzere hayatın her alanında hayatımıza değer katan, renk katanları e, en iyiler şeklinde ödüllendiriyoruz. Bu e, bugün de yine altmış farklı kategoride e, alanında iyi isimleri e, naçizane ödüllendirmiş olacağız. E, seçici kurulumuz, e, yıl boyu yaptığımız çalışmalar, e, oradan aldığımız kitle dönüşleri, bunları da hesaba katarak e, özgün olduğunu düşündüğümüz kategorilerde, hani geleneksel e, ödül formatlarının çok ötesinde e, bir e, çalışma yapmaya gayret gösteriyoruz. E, bu anlamda e, yirmincisini düzenlemenin de keyfi, huzuru var. E, bu anlamda sizleri de burada görmek mutluluk verdi bize. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Gerçekten çok keyifli bir yer. Ee, çok da güzel karşıladılar bizi, sağ olsunlar. Bakalım gecenin ilerleyen saatlerinde kimleri göreceğiz, daha neler olacak, hepsini sizlerle paylaşacağız. Efendim, gecenin konuklarıyla devam ediyoruz. Yanımda Kanal D'den Aytaç Can var. Gecenin anlam ve önemine dair neler söyleyebiliriz?
Merhabalar. Öncelikle herkes çok güzel görünüyor. Erkekler çok yakışıklı, kadınlar da çok güzel. Güzel bir organizasyon ve bu organizasyonun bir parçası olmaktan da gurur duyuyorum. Böyle geceler bizim için çok önemli çünkü kendimizi ve değerimizi birazcık daha öne atmış oluyoruz. Çünkü o zaman işte evet biz haberciyiz ya da işimizi güzel yapıyoruz diyebiliyoruz. O yüzden de burada olmaktan çok mutluyum. Sizlerle olmaktan çok mutluyum. Böyle bir ödüle layık görülmekten dolayı da ayrı bir mutluluğum var. Bu geceyi düzenleyen herkese de çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz vakit ayırdığınız için.
Sağ olun.
Evet, şu anda T G R T'den Gözde Altıntepe ile beraberiz. Yılın en iyi kadın haber spikeri ödülünü aldınız. Neler hissediyorsunuz?
Bu benim ilk ödülüm olduğu için aslında benim için çok ayrı bir yeri olacak. Ömür boyu unutamayacağım. Ben hafta içi her gün öğle saatlerinde haber sunuyorum ve kendi alanımda ödül almak, bu heyecanı yaşamak benim için çok güzeldi.
Çok teşekkür ederiz. Efendim, gecenin sonunda yanımda Magazin Mahallesi, Magazin Portalı kurucusu, Yeni Çağ Gazetesi, magazin köşe yazarı Sayın Mehmet Şahincileroğlu var. Ee, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, yılın en iyi çıkış yapan gazete köşe yazarı ödülünü aldınız. Neler hissediyorsunuz?
Ee, öncelikle e, beni bu ödüle layık gören Hayat Kırmızı Türk Dergisi e, kurucusu Cengizhan Bey'e ve ekibine çok teşekkür ediyorum.
E, bir ikinci teşekkürüm de gazetem Yeni Çağ. Eğer onlar bana bu fırsatı vermeselerdi e, bu ödülü alamayacaktım. Onlara ve e, tüm ekip arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Son olarak da aileme çok teşekkür ediyorum ve emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Mesleğimin on dokuzuncu yılında böylesi önemli bir ödül almak hakikaten gurur verici. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Bu arada sizi de tebrik ediyorum. Siz de ödül aldınız.
Çok teşekkür ederim. Çok incesin.
Canlı performans sanatçısı ödülünü aldım. Sahnelerimde ve televizyon programlarında, konserlerimde hep canlı performans sergiliyorum. E, playback okumak e, istemiyorum genelde ve bu fark edildi. Bunun için de ödüle layık görüldüm. E, ve benim için bu gecenin farklı bir anlamı daha var. Sözü ve müziği bana ait olan Telafisi Yok adlı eserimi ilk kez burada Altın Başarı Ödülleri gecesinde sizlerle buluşturdum. E, bu eserimi Son Işık Müzik, Engin Işık, e, değerli yapımcım, abim, e, onun şirketinden çıkartıyorum. E, ve kendisiyle daha birçok esere imza atacağız. Önümüzde çok güzel projeler var. Kemal Araboğlu ile birlikte e, yola devam ediyorum. Çok değerli üstadımız, siz de biliyorsunuz. E, bu şekilde.
Ne zaman yayınlanacak peki?
Eylül'ün ilk haftası gibi tüm sevenlerime emanet edeceğim.
Bekliyoruz. Çok teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Efendim bu akşam ben de bir e, ödül aldım. Yılın en iyi dijital kültür sanat programı sunucusu ödülü benim oldu. E, bu yola sevgili e, Ozan'la beraber çıktık. Türkiye Haber Portalı'nda bu kültür sanat programını e, sunmaya başladım. Bir buçuk yılı geçti. Öncelikle e, yoğun ilginiz için çok teşekkür ederiz. Umarım çok daha e, güzel günler göreceğimiz, nice e, izlenmelere ulaşacağımız, nice kalplere dokunacağımız ve çok daha e, iyi işler yapacağımız, güncel içerikler üreteceğimiz, hep birlikte çok daha güzel günler göreceğimiz e, zamanlarımız olur. Teşekkür ediyorum. Bu ödülü hepinizle paylaşıyorum. Bizi izlemeye devam edin.